Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik? Ali Baba'ya geldik. Kuru fasulyeci Ali Baba. Gökhan, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben deyim. Teşekkür ederim. Şöyle takipçilerimize burayı tarif etmek istersek nasıl ederiz? Önce ondan başlayalım.
Abi burası Süleymaniye Camisi'nin tam karşısında. Nasıl söyleyeyim? Burada yakın olarak metro istasyonu var. Oradan kolaylıkla gelebilirler. Vezneciler durağından inip buraya kolaylıkla gelebilirler. Yaklaşık beş altı dakika yürüme mesafesinde. Eminönü'nden gelebilirler. Unkapanı'ndan gelebilirler. Vefa tarafından. Ulaşım açısından rahat bir yerde konum olarak.
Evet, ben de karşıdan geldim. Anadolu yakasından geldim. Vapurla geldim. Eminönü'nden buraya çıktım. Çok uzak değil. Bir de Süleymaniye Camii'nin böyle tam gölgesinde olmak nasıl bir şey?
Evet. Yani paha biçilemez bir güzellikte ya. Hani ne kadar şükretsek azdır diyeceğim her zaman. Bunu söylüyorum zaten. Hani ne kadar şükretsek az. Süleymaniye Camisi böyle bir mabedin karşısında olmak gerçekten paha biçilemez.
O zaman hemen şu kuru fasulyenin tadına bakalım.
Tabii.
Bekletmeden. Hadi görüşürüz, videoya geçelim. Gökhan, şimdi tezgahı gördüğümde kuru fasulyenin dışında da yemekler var.
Evet.
Bir...
Günlere özel burada yemeklerimiz de çıkıyor. Fırın güvecimiz var. Böyle kuzu etli, Antep usulüdür. İçinde patlıcan, biber, domatesden oluşuyor. Fırında yaklaşık üç saat, üç dört saat pişiyor bu.
Hı hı.
Ayrıca püreli kebabımız var böyle dana etli. İçinde defne yaprağımız var. Aroma katsın diye ekliyoruz. Gerçek patatesten ve tereyağından yapıyoruz püremizi de. Pürenin üstüne koyuyoruz bu yemeği. Dana etlidir bu. Karnıyarığımız var. Bu da biz her hafta hale gider malzemelerimizi oradan alırız. Bunlar da her şeyimiz özeldir. Karnıyarık var burada, dana etli. Çoban kavurmamız var. Kuzu etli bu. Bu da sevilen yemeklerimizden bir tanesidir. Tas kebabı bu dana etli. Yemeklerimizin hepsi bakırdır.
Evet.
Bakırda servis etmekteyiz. Burada pirinç pilavımız var.
İşte en can alıcı noktaya geliyoruz.
Evet. Burada meşhur kuru fasulyemiz var.
Çok güzel gözüküyor.
Evet, burada içinde bilecik biberi var. Kuru fasulyemiz, içinde fasulyemiz Erzincan Dermason fasulyesi on on bir milim olmakta. Erzincan'dan özel getirtiyoruz bunu. İçinde bilecik biberi var. Bilecik'ten özel getirtiyoruz. Yani burada her şey özeldir. Her şey yöresinden gelmektedir.
O zaman şöyle yapalım. Bir kuru fasulye pilavını yiyelim.
Tamam. Servis edelim hemen.
Tamam.
Pilavımızı yaptık.
Pilavda tane tane gözüküyor.
Evet.
Herhalde üstüne bırakmıyorsun da ayrı bırakıyorsun.
Yok. Ayrı bırakıyoruz. Şimdi kuru fasulyemizi de böyle. Üstüne biraz da yağ böyle süsleyelim.
Şerbeti.
Evet, bu şekilde.
Bu şekilde ne kadar bu ikisi?
Şu, bu şekilde kuru fasulye ve pilavımız yüz doksan lira.
yüz doksan lira.
Evet, daha zam yapmadık.
iki bin yirmi üç rakamları hala.
Evet, yirmi üç rakamlar, evet.
O zaman bekletmeden şu güzel lezzeti hemen yemeye geçelim.
Aa, fasulyeler böyle iri iri, iyi pişmiş. Şu şekilde. Hmm. Pilava da bakalım. Tam fasulye ve ekmek banılır. Arkadaşlar siz de bu lezzeti yemek istiyorsanız Ali Baba'ya gelebilirsiniz. Bu lezzeti kaçırmayın derim, çok güzel. Arkadaşlar Instagram adresini bırakacağım hemen aşağıya. Kendisine sorabilirsiniz. Konum isteyebilirsiniz. Hepsi yazıyor Instagram adresinde ama siz de tekrar oradan bakabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen şu abone butonuna basın. Lütfen. Bin aboneye bir ulaşalım. Ondan sonrası gelecek. İstanbul dışı videolarımız oluşacak. Bunlar için size ihtiyacım var. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.